Üzülmemelisin amca.
Elde mi?
Ama kendinizi hasta ettiniz. Şimdi de kımıldamamanız gerekirken sanatoryuma gitmeye kalkıyorsunuz.
Ne yapayım? Aklım orada.
Evet, aslında mühim bir gün. Tedavilerimizin neticesini bugün öğreneceğiz. Ama ben nasıl olsa oradayım. İnşallah size de müjdeyle döneceğim.
Ay inşallah. Çabuk gel evladım.
Teşhisiniz nedir üstadım?
Sizlerle aynı fikirdeyim. Maalesef hastalık öbür ciğere de sirayet etmiş.
İnanın elimizden geleni yaptık. Ama bizlere hiç yardımcı olmadı. Adeta iyi olmak istemiyor.
Bilhassa bu hastalık, bilirsiniz.
Emin misiniz doktor? Hiç ümit yok mu?
Maalesef. Siz de doktorsunuz. Mikrop iki ciğeri de tamamen sarmış.
Anlıyorum. Daha ne kadar ömrü kaldı dersiniz?
Çok çok 5-6 ay.
5-6 ay mı?
O da kendine iyi bakarsa.
En yakın arkadaşımı, en sevdiğim insanı kurtaramadıktan sonra ne faydası var doktorluğumuzun?
İsyanınızı anlıyorum ama metin olmalısınız. Kader, elden ne gelir?
Şimdi nasıl vereceğiz bu acı haberi Feride? Hayrola?
Gidiyorum.
Hastasınız, nasıl gidebilirsiniz?
Ya öyle mi doktor? Daha ne kadar ömrüm kaldı dersiniz? 3 ay? 5 ay? Yoksa 6 ay mı?
Ferit!
Kendini üzme, duydum konuştuklarınızı.
Duydunuzsa daha iyi ya, çok dikkatli davranmanız lazım.
İnsan ne zaman öleceğine kendi karar veremez ama nerede öleceğine verebilir.
Mersi. Bir viski lütfen.
Buyurmaz mısınız?
Mersi.
Bir dakika. Bu dansı bana vaat etmiştiniz.
Hiç hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Müsaadenizle.
Tanıştığımızı da hiç hatırlamıyorum.
Bense çok iyi hatırlıyorum. Avni Bey'in kızı Arzu Hanım'sınız.
Peki siz kimsiniz?
Ben mi? Peri Padişah'ın oğlu.
Kısa zamanda öylesine döndürdün ki başımı. Aşık oldum galiba sana. Çok yakışıklısın, masal kahramanı gibisin.
Dedim ya, Peri Padişah'ın oğluyum.
Yarın bize gelir misin akşam yemeğine? Ailemle tanışmanı istiyorum.
Memnuniyetle.
Peki seni Peri Padişahı'nın oğlu diye mi tanıştıracağım?
Ferit dersin. Bir vakitler kapından hizmetçiyle kovdurduğun Ferit.
Sen o muydun? Ama nereden bilebilirdim ki?
Üzülme, hiç önemi yok. <coughs> Yalnız senden ricam, bırak da ailene kendimi ben tanıtayım.
O buraya oturur, Alev'in yanına, ben de şuraya. Tam karşısına oturayım ki onu iyice görebileyim.
Bilmece gibi şaşırtıyorsunuz insanı! Bir telaştır gidiyor! Kim bu peri padişahının oğlu?
Görünce çok seveceğiniz biri. Sürpriz yapmak istiyorum size. <laughs>
Misafiriniz geldi Arzu Hanım.
Hoş geldin Ferit.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, buyur. İşte Peri Padişah'ın oğlu Ferit, Osman Bey'in oğlu. <laughs>
Hoş geldiniz, gerçekten sürpriz oldu.
Hele benim için, hoş geldin oğlum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Alev, gel bak tanıştırayım. Ferit Bey, kardeşim Alev.
Memnun oldum küçük hanım. Sizi bir yerde görmüş gibiyim.
Rüyanızda olmasın.
Olabilir. Çünkü ben çok bol rüya görürüm.
Kardeşimin kusuruna bakmayın. Birine aşıktı. Sevgilisi terk etti onu.
Yavrucuğum o günden beri hasta oldu.
Alev Hanım'a acısını hatırlattığım için çok özür dilerim.
Afiyet şeker olsun evladım.
Teşekkürler efendim. Çoktandır böyle bir aile sofrasında bulunmamıştım.
Ferit, fala inanır mısın?
Tabii. Hatta falcılığım bile vardır. Ama kahve falından anlamam. Ellerdense istikbali bile okuyabilirim. Müsaade eder misiniz?
Bırak baksın Alev.
Bakın, bu hayat çizgisidir. Uzun bir ömür görüyorum. Bugünlerde canınız çok sıkılıyor. Galiba işe yaramaz bir genci seviyorsunuz.
Tam üstüne bastın Ferit.
Hakikaten doğru mu?
Doğru ama eksik. Sadece işe yaramaz bir adam değil, alçağın biri.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Ama kalbinizi kırmamak için öyle söyledim. Aslında alçağın bile ötesinde bir insan. Belki bir şeytan. Şeytanların en adisi. Bütün bunları bildiğiniz halde hala onun için üzülmenin saçmalığını anlamıyor musunuz? Çıkarıp atın şu vefasızı hemen aklınızdan.
Elimde olsaydı, aklımdan çıkarmak değil, öldürebilirdim bile.
Yaşadığın yerleri öyle güzel anlattın ki Ferit, görmek isterdim.
Müsaade ederlerse götüreyim seni.